Bir tane daha çek. Bırak. Al. Bir tane daha çek. Kutuya sabitle.
Esma, yüzük yok. Nerede?
Bilmem, görmedim sultanım. Elinizde değil miydi?
Ya düştüyse? Kaybolursa ölürüm.
Sultanım, sarayda mı unuttunuz acaba?
Git odaya bak. Mücevher kutusuna bak. Bul, getir bana.
Bu terasta çıkar keman çalardı. Ben de onu dinler, ona bakardım. Çok özledim Gülfem.
Sultanım hadi. Önce yemeğimizi yiyelim, sonra da size burada kalacak bir daire hazırlayalım.
İbrahim'in odasında kalsam olmaz mı? Nasılsa has oda tarafı bomboş. Kimse yok. Mahidevran, nasılsın?
Nasıl olayım sultanım? Canım çok sıkkın. Mustafa Hürrem'e emanet gitti Edirne'ye. Hünkârım oğluma eşlik etmeyi bile çok gördü bana. Burayı da verdi ona.
Bunları düşünme artık. Aksi halde huzur bulamazsın. Hadi gel. Yemek yiyelim.
Geliyorum hemen.
O hursuzluk yüzükle başladı. Bak, yüzük yok. Kayıp. Sonra kuşlarım öldü.
Sultanım, vallahi aradım her yeri yok. Almamışız belli ki.
Yolumuz uzun mu? Ne vakit annemi göreceğim?
Mustafa, bak. Sen istedin, dönüyoruz. Yolumuz uzun. Annene kavuşacağım işte. <sighs> Keşke hünkârımız da dönseydi bizimle. Oh, Esma, İçim daralıyor.
Sultanım meraklanmayın artık. Hünkârımız sağ salim saraya dönmüş işte. Mustafa da birazdan gelir.
Allah'ım sana yalvarıyorum, kavuştur beni oğluma.
Sultanım, bu yüzük...
Eyvahlar olsun. Parmağımda kalmış. İnşallah biri görmemiştir.
Ben bile yeni fark ettim. Mahzende kim görecekti ki o hengamede?
Nerede kaldı Mustafa'm? Neden getirmiyorlar?
Hemen gidip öğreneceğim sultanım, merak etmeyin.
Validem? Mustafa'm nerede?
Hürrem dün şehzadeleri de alıp aslanımdan evvel ayrılmış Edirne'den.
Nerede Mustafa'm?
Sakin ol. Her yerde arıyorlar. Bulup getirecekler.
Sultanım.
Yatıralım.
Anne!
Mustafa!
Sümbül Ağa Hatice Sultan'a yardıma.
Başla sultan.
Hatice'm nerede?
İniyor sultanım.
Kızım. Kızım. Ne oldu sana?
Bebeğim.
Hürrem! Bir Mehmet! Yaşıyorsunuz. Hürrem. Selim nerede?
İçeride.
Ha. Selim. Çok özledim. Çok korktum size kavuşmazsa. Ah, çok şükür.
Hünkârla gelmedi dediler. Kayıp dediler. Çok korktum Hürrem.
Öldük, dirildik Gülnihal. Neyse. Çocukların yanında konuşmayalım.
Sultanım, ben hamamı hazırlatayım. Bir güzel yıkan dinlen.
Çok iyi olur. O kadar yorgunum ki.
Kuşlar öldü. Hürrem Sultan uğursuzluk dedi. Ben dönelim annemi özledim dedim. Arabaya bindik geldik. Saraya giremedik, yolumuzu kestiler. Hep Hürrem Sultan korudu beni. Üstüme kapandı, böyle sarıldı.
Hürrem mi korudu seni?
Hiç yalnız bırakmadı beni. Ben de kardeşimi korudum.
Sultanım,
Gülşah, sıkıldım çıkalım.
has bahçeye mi?
Hayır. Hürrem'i ziyaret edeceğim.
Nigar, nereye kayboldun? Sordum, yoksun.
İbrahim Paşa geldi. Haremle alakalı malumat verdim.
Hı, geldi mi?
Geldi çok şükür.
Çok şükür.
Şükür elbet. Yokken başımıza neler geldi. Allah onu da hünkârımızı da başımızdan eksik etmesin.
Aman. İyi ki geldi. Hatice'nin yüzü gülecek. Neyse. Yok. Nigar hala benim yüzük kayıp.
Kayıp işte. Aradık o kadar yok.
Git kızlarla konuş. Bence biri aldı sakladı.
Herkes biliyor o yüzüğü. Kim cesaret eder?
Ayşe'yi öldürdüler. Yüzü mü almayacaklar? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir şey mi oldu?
Hürrem, daha önce sana Mustafa'ya isyanda göz kulak olduğun için teşekkür edemedim.
Epey oldu işte. Geçti hepsi. Allah bir daha göstermesin.
Amin.
Hala bu odayı kullanıyorsun.
Üç çocuk ve cariyeler burada kalıyor. Sığmıyoruz. Ben diğer odada hünkârımla yalnız kalıyorum.
Yüzüğünü kaybetmişsin, bulabildin mi?
Hayır. Hala arıyorum. Ama çıkacak bir yerden. O yüzük benim ruhum. Benden başkasına zarar verir.
Madem o yüzük senin ruhun, yerlere düşürme. Ezer geçerler sonra.
Hünkârım beni bekliyor. Geldiğin için sağ ol. Terasıma da beklerim. Birlikte şerbet içeriz.
Ne oldu? Neden gelmiş?
Kesin o aldı.
Neyi?
Benim yüzüğü.
Yok canım. Daha neler? Yapmaz.
Dur bakalım. Bekleyelim. Yakındır çıkar kokusu. Nigar Kalfa. Neden yemiyorsun?
Afiyet olsun sultanım. Aç değilim. Sayende kızlar ziyafet çekti.
Afiyet olsun herkese.
Kesenize bereket.
Kimse görmüş mü yüzüğü?
Vallahi kimsenin haberi yok.
Olsa bile söylemezler zaten. Zümrüt yüzüm kayıp. Bulamıyorum. Yüzüğü bulana mükafat vereceğim. Kim getirirse onu ihya edeceğim. Gören duyan Nigar Kalfa'ya söylesin.
Müsaadenle sultanım. Beni istemişsiniz sultanım. Sultanım, Hürrem Sultan'ı soracaksanız hala bir açığını görmedim.
Belki de görmek istemiyorsun. Hürrem'in yüzüğünden haberin var mı?
Yok sultanım.
Benim var. Hürrem Edirne'deyken yüzüğü terasta minderlerin arasında buldum. Gelince verecektim. Malum, isyan hadisesi vuku bulunca aklımdan çıktı. Al bu yüzüğü Hürrem'e ver. Yalnız bir şartım var. Yüzüğü benden aldığını söylemeyeceksin. Sen buldun.
Anladım sultanım.
Sultanım, yemekler gerçekten çok güzel. Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Hürrem Sultan.
Evet. Ne var? Yüzümü mü buldun yoksa?
Evet. Müjdeler olsun. Yüzüğün bulundu.
Aa. Nasıl hani? Nerede buldun?
Az evvel cariyelerden biri terasını temizlerken bulmuş.
Ha. Ah. O cariye yarın getir bana. Ben ona altın vereceğim.
Lüzum yok, vazifesi.
Doğru. Ona değil. Mahidevran'a vermek lazım. Sen beni aptal mı sandın?
Aman sultanım.
Ondaydı değil mi?
Alakası yok. Kızlar terasta.
Mahidevran'ın cariyesi mi temizliyor benim terası? Korkma. Söyle. O çağırdı seni, gördüm. Ben kavga etmem Mahidevran'la. Kavga yok artık. İtiraf et.
Vallahi bulmuş sultanım. Malum kendi de vermek istemedi.
Nigar Kalfa. Ben sana güveniyorum. Hata mı yapıyorum acaba?
Benim bir suçum yok. Koskoca sultan böyle buyurdu.
Anladım. Sen onun sadıkası oldun. Yarın beni öldürmeni buyursa yapacak mısın?
Haşa ne haddime. Ben senin için öyle yaptım. Olay çıkmasın, tatlıya bağlansın diye.
Tamam tamam anladım. Üzülme. Seni affettim.